Bu da bıkçı.
Değerli dostlar, fındık zamanı, yavaş yavaş fındıklar toplanacak. Abla kolay gelsin.
Sağ ol, teşekkür ederim.
Nasılsın? Sen ne yapıyorsun? Sen de mi bıçkılıyorsun?
Evet, işkın alıyorum.
Sen de bıçkılıyorsun.
Evet.
Keyifler nasıl?
İdare eder.
İsim ne anne?
Benimki de Fatma.
Seninki de Fatma. Ya burada Fatma ne kadar fazla var ya.
Evet.
Ordu'nun fındığının güzelliğinin anlamı nedir? Şu mesela fındıkların yağlı mı olur Ordu'nun fındığı?
Yok, buranınki çakıldak.
Buranınki çakıldak. Çakıldak ne demek?
Yani yağlı olmuyor bunların fındığı.
Normal oluyor.
Normal.
Eyvallah. Kaç saat çalışıyorsunuz? Sabah tarlaya kaçta girip kaçta çıkıyorsunuz?
8-6.
Sabah 8-6, 10 saat, 1 saat mola.
Evet. Evet. Bir saat mola.
Arada da zaten kaynatıyorsunuz akşama kadar.
Arada o kadar da olmasa yapamıyor.
He? Vallahi kaynatıyorsunuz ya.
Kaynayacak da o kadar da olacak.
Eyvallah, kaynasın bakalım. Şuradan dönüyoruz. Buradan da değerli dostlar yine bir ses geldi. Abla sen niye gülüp duruyorsun Allah'ını seviyorsan? Evet değerli dostlar. Adı Güler. Adı Güler olunca devamlı kendisi de Güler. Güler abla nasılsın gı? Evet, Güler abla gülmekten konuşamıyor. Güler abla yevmiyeyi aldın mı?
Aldım.
Aldım, bir tek onu söyledi. Para olunca mevzu aldım diyor. 250'yi indirdin. Ama dikkat et, elini falan kesmiyorsun değil mi inşallah?
Elimi kesmem.
Niye?
Ben ırımını biliyorum.
Neyi biliyorsun?
Fındık kesmeli.
Irıbını mı? Irıp ne ya? Abi duymadığım kelimeleri duyuyorum. Güler abla yine gülüyor. Bir gülen de orada var abi, o tarafa gideceğim. Allah bunların yüzünü güldürsün ya. Abla sen ne gülüyorsun? Neye gülüyoruz abla, ben onu anlamadım ya. Aa, burada gülmek tik galiba ya.
Hani benim yanıma git, hani benim.
İsim ne?
İsmim Semra.
Semra abla, burada böyle devamlı gülünüyor mu? Neşeli mi bu iş ya?
Hanife güldürüyor beni.
Hanife mi? Bunlar karşılıklı gülüyor değerli dostlar. Gülmekten röportaj yapamıyoruz. Ama bu gülmenin sebebi ne biliyor musun? Yiyorlar fındığı, alıyorlar enerjiyi. Doğru mu ablacığım?
Şey bize bugün çok baktı.
Ne?
Adı neydi? Kenan bize bugün çok baktı.
Öyle mi?
Ha.
Ha, tarla sahibi mi?
Tarla sahibi bize bugün çok baktı. Çayımız, çay.
Eyvallah. Para nakit değerli dostlarımız.
Paramızı.
Daha da fazlasını hak ediyorlar. Doğru mu anne? Yani kolay değil.
Aynen öyle.
Yani 8 saat, 10 saat devamlı böyle ellerinde keskiyle.
Sabahtan beri saat 8'den beri 6'ya kadar boyuna böyle biçiyoruz.
Boyuna devamlı böyle.
Evet.
Bel falan ağrıyor mu? En fazla nasıl yoruluyorsunuz?
Hayır. Benim belim ağrımıyor. Bundan iki ağrıyor mu bilmiyorum arkadaşlar.
Allah Allah.
Vallahi.
Eyvallah. Ciddi ciddi hiç böyle bir sakatlıkta yaşamıyorsun değil mi? Dikkatli kesiyorsun.
Hayır, hayır, hayır.
Eyvallah. Evet değerli izleyicilerimizin, Türkiye'nin en enerjik, en sinerjik, en doğal, en natürel, devamlı gülen yüzleri, baldan tatlı sözleri, Ordu Gölköy özleri. Sabahtan bu yana çalışmışlar, yövmiyeleri 250-250 ceplere indirmişler, güle güle harcayacaklar. Doğru mu? Ne parası? Bir dakika dur ya. Sen eline ne yaptın?
Ben kaza yaptım, parmak kırıldı.
Ha, o ayrı. Şeyle kesmedin ya.
O ayrı. Hayır, hayır.
Duruyor yerinde. Sen neredeydin? Sen en gençlerisin.
Ben de çalışıyorum. Ben nerede olacağım?
Sen de çalışıyorsun.
Onun gelini.
Tabii.
Gelin mi?
Evet.
Memnun musun kız?
Çok.
Vallahi mı?
Evet.
E tabi nasıl memnun.
3 tane torunum var.
3 tane torunum var. Bir de tarlada çalışıyor.
Evet.
Oğlan ne iş yapıyor?
Oğlan da geziyor. <laughs>
Ciddi mi söylüyorsun? Ha, gurbette nerede?
Gurbet. Direğe gidiyor. İnşaata gidiyor.
Nereye gidiyor?
Direğe.
Gurbet nerede ama? Gurbet dediğin nerede gidiyor?
Şu an gitmedi. Yozgat'a gidiyor.
Ha, Yozgat'a gidiyor. Ha, elektrik direklerinde çünkü.
Evet. Azerbaycan'a gidecekti o zaman abi.
Değerli dostlar, özellikle Gölköy'de yurt dışındaki inşaat şantiyelerinde ya da Türkiye'nin değişik noktalarında çok ciddi manada çalışan bir ekip var. Evet. Çok iyi ustalar çünkü özellikle kalıp ustaları, direkt dikme ustaları, baraj yapımları, bunları söyleyeyim.
Benimki kalıp ustası.
Çok ciddi manada bu gelişmişler bu konuda. Ablacığım sen nasılsın? Gülme durdu mu?
Evet.
Terledin biraz. Güle güle terledin kız.
Yok, ben de böyle bir sıkıntı oluyor çok.
Öyle mi?
Evet.
Sende bir sıkıntı oluyor. Abla sende de hastalık var, gülme hastalığı.
Hiçbir şey yok.
Allah şifa versin diyoruz. Oldukça neşeliler değerli dostlarımız. Yolumuza devam ediyoruz. İnekler senin mi?
Benim.
Hem inekleri güttün hem de ne yaptın? Fındığı mı araladın?
Hem inekleri güttüm, hem patates içi pakladım, hem mısır, hem salata, hem...
Aynı anda.
Evet, sarımsaklarımın içini pakladım.
Gel bakayım şöyle anneciğim. Peki altına bir düşkünlük mü var?
Ne yapayım be? Oo, ben de altına düşkünlük çok.
Anne isim ne?
İsmim İnci.
İnci abla, şimdi ben çok çoban gördüm de senin gibisini görmedim. Değişik bir çobansın.
Vallahi öyleyim.
Vallahi kolye var, küpe var, altın bilezik var.
Vallahi daha çok daha takınmadım.
Servet taşıyorsun yani.
Ha, ormanın içinden geliyorum.
Nazar der.
Evet, nazar değer.
Nazar der. Yaş kaç?
Yaşım 74 doğumluyum.
74 doğumlusun.
Evet.
48 yaşındasın.
Evet.
Eyvallah. 4 tane mi inek var senin?
4 tane inek var.
4 tane inek var.
9 taneydi, kurbanda kestik.
İyi yaptın.
Yeter, daha bakamıyorum.
Bakamıyorsun.
Yaşım geldi.
Sen mi baktın hep bunlara?
Hep ben baktım tabii.
Eyvallah.
Kim?
Nasıl çağırıyorsun sen bunları?
Gel kızım gel, yine çağırıyorum.
Gelmez ki gel kızım.
Gel ya, gel ya.
De bakayım.
Gel kızım.
Hadi söyle.
<laughs> Burada gelmez şimdi tarlada ya. Ben az uzaktan onlara seslendiğim zaman yanıma geldiler.
Bir sesle bakayım bir.
Gel kızım. Haydi gel, haydi gel.
Hayda.
Bunlar beni bırakıp şimdi ben gitmeyeyim. Sabaha kadar burada gitmezler.
Allah Allah. Sen git, sen gidince gidecekler mi?
Vallahi gitme. Ben gidince giderler.
Sen git bakayım o zaman.
Beni burada bırakıp da gitmezler. Hayatta gitmezler.
Seni en şık kadın çoban seçtim.
Evet, çok uzak bir yere gideceğim şimdi. Ta evim bir saat sürüyor.
Yürüyerek.
Evet vallahi.
Gelirken de mi bir saatte geldin?
Bu mal gel bazen arabayla geliyorum. Bazen onları getiriyorum, bazen bırakıyorum ya sabahleyin.
Davar neyle geliyor? He.
Akşamları sabahleyin arabayla geliyorum, gidiyorum. Adam getiriyor.
Gebe mi ya?
Gebe. İkisi de gebe.
Ha. Gel o zaman yandan.
Anladım bak, hayvandan anlıyorsun, görüyor musun? Anlamam diyorum bir de.
Bir daha söyle bakayım.
Yok hayvan gider mi? Anlıyorsun hayvandan gebe mi diyorum bak.
Anlarım o zaman İnci abla gidelim.
Bunu başkası anlamaz vallahi.
İnci abla hadi gidelim gel.
Hayret bir şey.
Biz gidelim bakalım peşimizden gelecekler mi derdi sen.
Nasıl anladın hayvan? Onun ne zaman doğacağını da anla az.
Ya çobanlık yaptım ben. Anlarım ben, o yakında eli kulağında gel.
He. Aynen öyle.
Ya
Vallahi eli kulağında 5 günü falan var.
ben anlarım ben.
Ya da burada doğrudu belki.
O doğurursa da hemen onu buzağlatırım ben.
Doğursaydı keşke. Doğru.
Ben bu işten anlarım.
Bir zaman şurada doğurdu. Bir sene şurada doğurdu.
Bak ben bu işten anlarım.
Yalan.
Biraz daha sesi yükseltirsek yemin ediyorum burada kuzalar onlar. Gel.
Evet vallahi buzoğlar, evet.
Hadi biz gidelim artık onlar da. Evet değerli dostlar, şu şıklığa bak ya.
Buzoğlarsa onun bozoğusunu var ya. Vakt etmeyeyim de bozoğusunu sağ verirdim. Bugün bozoğlasın, yemin edeyim onun bozoğusunu sağ verirdim.
Tamam İnci abla, ben seni bulacağım.
Arabanın arkasına atmazsam ben öyle bonker bir kadınım.
Allah!
Bunu verirdim, vallahi verirdim sana.
Ya sen yemin ediyorum zaten şu şeklinle, şu şemalinle, kulakta küpe, burada altın kolye, bileziği takmışsın, kesici yukarıda omzunda, 4 tane hayvana bakmışsın, patatesi ekmişsin, fındığı aralamışsın.
Ay. Evet. Kimseye muhtaç değilim. Kimseye muhtaç değilim. 74 doğumluyum dedim ya. Çalıştım, didindim, 35 sene oluyor ben evleneli. Kimseye kula kulluk etmem. Kula kulluk etmem. Merhametli durum ama kimseye tenezzül etmem. Bugün bu para verin ekmek alayım demem. Böyle burada çalışırım. Gölköy'e pazara gittim mi sosyete gibi beni hiç kimse tanımaz. Almanya'da mı geldin derler.
Vay!
Almanya'da da bir oğlum var. Çok selam söylüyorum. Onu çok özledim. Hasretinden yanıp tutuşuyorum.
Enişte nerede?
Şu enişte burada. O eve gitti arabasıyla. Enişte çok rahatsız.
Eyvallah diyorsun. İnşallah Allah şifa.
Onu da çok seviyorum. Hastalığı dolayısıyla çok üzülüyorum.
Eyvallah. O zaman İnci abla biz yürüyelim, onlar da gelsin, hadi bakalım.
Çok üzülüyorum. Vallahi haydi kızım haydi.
Haydi bakalım. Kızlar gelin bakalım.
Haydi kızım gelin haydi.
Haydi bakalım, gidiyoruz biz İnci ablayla. Takılın peşimize. Haydi bakalım.
Gel.
Haydi gelin bakalım.
Haydi kızım gelin haydi gel. Haydi gel ben gidiyorum hadi.
Haydi.
Vallahi Gebze'de iki tane oğlan çocuğum var. Biri Volkan, biri Hakan. Onları da çok özledim. Onları da çok seviyorum. Ama Almanya'daki çocuğumu daha çok özledim. Okan'ım. Gözlerinden öpüyorum yavrum beni izlerse.
Eyvallah. Yolun açık olsun diyoruz.
Çok özledim. Sizin de yolunuz açık olsun.
Eyvallah.
Allah işinizi rast kessin.
Eyvallah.
Güle güle gidin.
Büyükbaş hayvanı bıraktık. Aha da küçükbaş hayvan. Büyükbaş hayvan İnci ablayla gidiyor. Küçükbaş hayvan ne yapıyor burada? Hayda. Hay maşallah. Hay maşallah. Hay maşallah. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Bak nasıl temizliyorlar sarmaşıkları. Bak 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 bak. Fışt, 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 fışt. Brrrt. Selamun aleyküm. Ne yapıyoruz usta?
Ne yapalım? Yaymaya devam.
Yaymaya devam. Kaç saattir yayıyoruz?
Sabah saat 6.30'dan beri yayıyoruz.
6.30'dan beri. Akşam kaç oldu?
Aynen.
6.30.
Vallahi bilmiyorum, şu anda 7 oldu herhalde.
12 saat.
Aynen.
Yaş kaç?
Yaş 30.
30. Kaç yıllık çobanız? Nasıl 30 ya?
Çocukluktan beri çobanım işte.
Abi sen ağırmışsın.
Ya abi o hayat şeyi.
Nasıl yaşlandın ya?
Versin. Şapkamı verir misin?
Çöktün mü la?
Aynen.
Vallahi mı? 30 yaşında mısın kız?
Vallahi tabii la. Aba.
Abo!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.